Selamlar herkese, D C Gelişmelerin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm James Gunn açıklamaları ağırlıklı olacak. Sosyal medyada hayranların yorumlarına yanıtlar verdi. Onlara bakacağız ama öncesinde bu hafta Insider'ın haberine göre Batman The Brave and the Bold filminin yazarı belli oldu. Christina Hodson filmi yazacak. Maalesef bu yazarın filmografisi çok umut verici değil. Daha önce The Flash, Birds of Prey ve Bumblebee filmlerini yazmış. Bir de her şey tamamlanıp ama yayınlanmayan Batgirl filmini de yayınlanmış. Onun dışında birkaç projesi daha var ama çok böyle başarılı projeler değil. Yani bunlar arasında Birds of Prey'i zaten seyretmedim. Bumblebee'yi tamamıyla seyretmemiştim ama seyrettiğim kısımlar kötü değildi. Birds of Prey'i seyretmedim ama işte çok iyi yorumlar da almadı. The Flash'te maalesef, e, iyi bir iş değildi. Flash filminin yönetmeni de Batman filmini yönetm-, yönetecek olması biraz garip. Yani en başarılı olmayan kesinlikle filmlerden biri The Flash ve hem o filmin yönetmeni hem de yazarı şimdi yeni D C evreninin ilk Batman filminde yer alacaklar ve bu biraz üzücü ve beklentileri düşürüyor doğal olarak. Batman demişken Batman Part iki için geçtiğimiz haftalarda bir söylenti vardı. Bu söylenti Sebastian Stan'in de filmde Harvey Dent'i canlandırmak için görüşmelerde olduğuna dairdir. Henüz bir yeni haber yok, yeni bir güncelleme yok bu durumla ilgili resmi olarak katılıp katılmayacağına dair ama en azından Harvey Dent'in filmde yer alacağını öğrenmiş olduk. Yine Harvey Dent'in karısını işte Scarlett Johansson'ın canlandıracağı bildiriliyor. O da resmi olarak duyurulmadı diye biliyorum. Resmi olarak katıldı diye bir haber en son yoktu bence. En son işte görüşmelerde olduğuna dair yine haberler vardı ama Scarlett Johansson'ın katılma ihtimali daha yüksek duruyor en azından Sebastian Stan'e göre. Harvey Dent'i görmek, yani sevdiğim bir karakter işte Two-Face ama farklı villainlarını görmeyi tercih ederdim Batman'in. Sebastian Stan de yine aynı şey. Sevdiğim bir aktör ama farklı aktörleri görmeyi tercih ederdim. Zaten halihazırda M C U'da da önemli bir rolü olan bir isim. O yüzden farklı isimleri, farklı karakterleri görmeyi tercih ederdim ama işte büyük ihtimalle tek bir filmde gözükecek Sebastian Stan. Yani M C U'daki rolünü çok etkilemeyecektir diye düşünüyorum. Bu yeni D C evrenine katılmadığı için. Çok da büyük sıkıntılar yok. James Gunn'ın şimdi açıklamalarına geçelim. Threads'te hayranlarının yorumlarına cevaplar verdi. Batman ve Wonder Woman oyuncu seçmeleriyle ilgili tüm söylentiler asılsız diye bir açıklama yaptı. Ee, çok da fazla haber yoktu aslında bununla ilgili. Sadece işte Man of Tomorrow'da özellikle Wonder Woman için görünebilir diye iddialar vardı. Batman'in de yine görünebileceğine dair çok güvenilir olmayan kaynaklardan şeyler gördüm ama zaten yani şu oyuncu canlandıracak diye, e, çok böyle güvenilir kaynaktan bir haber yoktu. Man of Tomorrow ile ilgili en büyük haber Brainiac'ın görünmesiydi. Bunu da mesela, e, hiç bir videoda konuşmadık sanırım. Brainiac'ın filmde yer alacağı resmen açıklandı. Mesela James Gunn Brainiac'ın filmde yer alacağını ben, e, söylemedim. Yani yer almayacakmış gibi açıklamalar yapıyordu. İşte böyle sanki başka bir ihtimal varmış gibi yani boş yere yalan atıyor hayranları James Gunn. Gerek yok. Brainiac'ın dışında ana oyuncu kadrosunun çoğu daha önce tanıştığımız karakterlerden oluşacakmış. Man of Tomorrow'da işte ilk Superman filminde Peacemaker'ın yer alacağı söyleniyordu. Belki orada bir bağlantı yapabilirler. Yine Peacemaker'daki kadro da yer alabilir Man of Tomorrow'da. Brainiac'ın yanı sıra daha küçük roller için oyuncu seçimleri yapılıyormuş. İşte dediğim gibi Batman ve Wonder Woman'ın da filmde yer alacağını reddetti. Bu iddiaları reddetti. Wonder Woman'a benzeyen bir işte güçlü savaşçı kadın karakter için oyuncu seçimi olduğu bildiriliyordu. James Gunn da bunun, e, Wonder Woman için olduğunu, e, reddetti. İşte bu iddiaları gördüğünü ama Wonder Woman için olmadığını söyledi. E, Nexus Point News'un haberine göre de bu karakter Maxima. Maxima karakteri filmde yer alacak. Em, Sam McCurdy de filmin görüntü yönetmeni olacak. Kendisi yine Peacemaker'ın iki sezonunda da James Gunn'la çalışmıştı. Yine daha önce Shogun ve Monarch Legacy of Monsters dizilerinde de çalıştı. Ee, özel, yani gayet başarılı bir geçmiş diyebiliriz. Senaryo tamamlanana kadar Batman The Brave and the Bold filmi için herhangi bir güncelleme olmayacakmış. İşte videonun başında da, e, bildirilen habere göre daha yeni seçildi filmin senaristi. O yüzden daha bir süre, e, bir güncelleme alamayacağız maalesef. Bu filmden yine Batman Part iki ile de çakışmasını istemiyormuş James Gunn. O yüzden aynı yıl içinde iki Batman filmi çıkmayacak. Yani iki bin yirmi yedide sıkıntı olmazsa Batman Part iki çıkacak. En erken iki bin yirmi sekizde çıkabilir. O da tabii ki de dediğim gibi Part iki ertelenmezse. E, D C U'nun birçok yeni projesi onaylanmaya çok yakınmış. Henüz bilinmeyen bir proje ise çoktan onaylanmış. Yani bunları en son kaç sene oldu? Bir açık bir videoda paylaşmıştı işte yol haritasını yeni evrenin. O, ona da çok sadık kalınmadı gerçi ama bir daha ne zaman böyle bir duyuru yapılır? Yeni projelerin, işte yeni filmlerin, dizilerin duyurulduğu Comic Con'da olabilir belki. Geçen sene Comic Con'u pas geçmişlerdi. Belki işte birçok proje onaylanmaya çok yakın diyor. İşte Temmuz'da olacak Comic Con. O zamana belki yapabilirler ya da kendileri yine bir videoyla duyurabilirler tabii ki de.
Dinamik Duo projesinin D C evrenine dahil edilecek şekilde yeniden yazılmayacağını paylaşmış. Böyle söylentiler vardı herhalde, ben hiç görmedim D C U'na, D C U'ya dahil olacak diye. Ee, Elseworlds'e geçecek bu Dinamik Duo projesi de ve film gerçekten iyi ilerliyor diye de ekleme yapmış James Gunn. Ve son olarak Clayface için önümüzdeki birkaç ay boyunca fragman yayınlanmayacakmış. James Gunn filmi henüz izlememiş ve film ilk kurgu aşamasındaymış. Ama yine de Eylül ayında vizyona girmesi planlanıyormuş Clayface filminin. Evet, D C'den gelişmeler böyleydi. Çok fazla maalesef dolu dolu çıkmıyor haber veya söylenti D C'den. O yüzden D C gelişmeleri çok sık yapamıyorum ama olabildiğince işte toplulukta D C'den haberlerde paylaşmaya çalışıyorum. Onlara da bakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.